Günaydın. Şu an saat 10:16. Alarm 10'da çaldı ama ben kendimi toparlayana kadar 16 dakika geçmiş. Şimdi bugün ne yapıyoruz? Armutlu'ya gidiyoruz. O yüzden kalkıp hazırlanacağım. 2'de feribot var. O zamana kadar hazırlanmış olurum. Bizimkiler de kalkar. Öyle. Şimdi bizimkiler uyanmasın diye sessiz konuşuyorum. Bugün Ramazan'ın son günü. Biz de iftarımızı Armutlu'da açacağız. Şimdi onun için hazırlanıyorum. Yüzümü falan yıkayacağım. Şimdi saçımı düzleştirdim. Çok özenmediğim için mükemmel bir düzleştirme olmadı ama idare eder yani. Bugün 9 Nisan 2024 ve biz Armutlu'ya gidiyoruz. Birazdan buradan otobüs kalkacak. Oradan işte Eminönü'ne falan gideceğiz. Öyle sonra vapura bineceğiz.
Telefonum kırıldı.
Telefonum mu kırıldı? İndik. Şeye gidiyoruz. Feribot, vapur, feribot. Budo'ya gidiyoruz kısaca. İşte böyle insanlara çarpıyorum. Şimdi kapatıyorum. Fotoğraf çekeceğim, 2 dakika durun dedim. Beni bırakıp gittiler. Şu anda Sirkeci daha mı yakın diye kavga ediyorlar. Evet. Ve annem de diyor ki ben sana Sirkeci'nin daha yakın olduğunu söylemiştim diyor. Babam da diyor ki Sirkeci daha yakın diyor. İkisi de aynı şeyi söylüyor ama işte. Arkadaşlar annem diyor ki bu gemi diyor. Annem diyor ki bu diyor gemi diyor nasıl diyor denizin üstünde kalıyor diyor. Benim diyor wow diyorum ki. <laughs> Ben de şimdi ona bunu 9000. kez açıklayacağım. Şimdi anne. Yaklaşıyormuşuz. Birazdan ineceğiz. Evet, an itibariyle karaya iniş yapmış bulunmaktayız. Şimdi biz şeye geldik, İhlas'a geldik. Buradan çıkmamız lazım. Çünkü normalde burada olmamız yasak. Ama feribot burada durduğu için burada olmamıza izin veriyorlar.
Biz geleneklerine, göreneklerine sahip çıkan bir aile olduğumuz için bavul yerine pazar arabasıyla geldik. Şimdi bizim yolculuk 1,5 saat falan sürdü. Ben de kitap okudum, güzel geçti. Ondan sonra bayağı bir yolumuz var. Bayağı bayağı <laughs> bir yolumuz var. Buradan minibüsler kalkıyor aslında ama biz yürümeyi tercih ettik. O yüzden yürüyeceğiz yani. Şu an saat bakıyorum 3.30. Biz işte eve 4'te falan varırız diye düşünüyorum. İnşallah yani. Sonra işte bir temizlik aşaması falan filan derken iftar da olacak. İşte son orucumuzu da burada açmış bulunacağız. Şurada inek gördük. Mükemmel kameramla çekiyorum, evet. Şimdi size ölümsüz aşkı göstereceğim. Kol kola yürüyen teyzeyle amca. Beni çek, beni çek, şoka girerken çek.
Şoka giriyor Ebrar şu an.
Evet, kara kara göründü, kara burası arkadaşlar, görüyorsunuz. 9800 megapiksel kameramla nasıl güzel çekiyorum ama mükemmel değil mi?
Oksijen almaya geldik, oksijen.
Oksijen. Enerji.
Hadi sağdan sağdan.
Eve geldik ve buzdolabında bizi küflü peynir karşıladı. Mükemmel. Üstümü falan değiştirdim. Ondan sonra saçımı falan topladım. Şimdi bizimkilere yardım edeceğim. Biraz evi temizleyeceğiz. Küçük minik köylü kızı kombinimle. Pembe hiç sevmem ama pembe eşyalarım olduğu için mecburen giymek zorundayım. Eskiden seviyordum ve bir sürü pembe eşyam var şu an. Ve asla büyümediğim için bunlar da üzerim olmaya devam ediyorlar. Şimdi kıvırcık yıkayacakmışım. Annem öyle diyor. O da şurada dolabı silmekle meşgul. Sünger bu arada kendinden geçmiş. Kıvırcığı görebilirsem yıkayacağım da kıvırcık yok.
2024'te miyiz?
Evet. Bu kıvırcık kendinden geçmiş ya. Bu ne biçim kıvırcık?
Bırak Ebrar.
Bu kadın her hafta pazara gitmedim diyor. Ama hiçbir şey beğendiremiyoruz yani. Mümkün değil beğenmiyor.
Ben beğenmem.
Neyse şimdi size özet geçiyorum. Biz geldik, sonra babamla kardeşim şey yaptı, balkonu yıkadılar. Sonra ben de ay elim yapış yapış olmuş. Sonra ben de işte evi süpürdüm. Sonra sildim. Şimdi şey yaptım, kıvırcık doğradım. Sonra çorba yaptım. Öyle yani. After party. Şey demek istedim yani işte iftara şey yapacağız, hazırlık yapacağız. Şu an saat 17.40. Daha çok varmış ya. Neyse zaman geçer işte öyle yani. Durumları özet geçeyim dedim. Bu şekil. Şimdi ben video çekmeyi unuttum. <laughs> Şey yaptık biz. Akşam yemeği falan yedik, iftar yaptık yani. Sonra ben pijamalarımı giydim. Ayağımda da patik var bu arada. Evet, yazlığa geldik ve ben patik giyiyorum. Çünkü soğuk. Çünkü Nisan'ın başındayız. <laughs> Yani deniz kenarında ve Nisan'ın başında soğuk olması çok normal. Birazdan da çay içeriz. Cips falan yeriz. Sonra da uyuruz. Eğer aklıma gelirse <laughs> video çekmeye devam ederim. Eğer unutmazsam, ama kesinlikle söz vermiyorum.
İşte başladıkça karşıya mı vereceğim?
Şimdi
Kamerayı da mı karşıya götüreceğim?
evet, şimdi bir giriş yapayım. <laughs> Biz tabu oynamaya karar verdik. Bu kadar. Hadi başlayalım. Bugünün son videosu. Yatakları yaptık ve ben pijamalarımı giydim. Çoraplarımı falan çıkardım. Biraz üşümüştüm. O yüzden patik falan giymiştim. Hırka falan giymiştim. Sonra saçımı açtım. Biraz rahatladım. Biraz kitap okuyacağım ve yatacağım. Saat şu an 10.30 falan olması lazım. 11'miş. Biraz yatacağım. Kitap okuyacağım. Sonra yatacağım ve ilk günümüzü bu şekilde bitirmiş olduk. Günaydın. Bugün bayramın birinci günü. Saat şu an. Şu an 9 saat. Beni uyandırdılar. Kahvaltı yapacağız. Artık kalkmam lazım. Tekrar aynı kıyafetleri giydim. Saçımı yaptım. İçeri giriyorum. Bizimkiler kahvaltı yapıyor. Biz kahvaltı yaptık. Ondan sonra ben deneme sınavına girdim. Hatta şurada görebilirsiniz. Hala duruyor. İşte deneme sınavına girdim. Ondan sonra çekirdek falan yedik. Biraz çay içtik. Şimdi de bu mükemmel köylü kızı kombinimle köye gideceğiz. İşte orada biraz dolaşacağız falan filan. Yolda da birkaç tane video falan çekerim. Şunlar da benim pijamalarım işte.
Burada dedemin bir tane motorumsu bir şeyi var. Böyle siz de biliyorsunuzdur. Böyle arkasında bir tane daha oturacak yer var. Sepeti falan var. Böyle minik tatlış bir şey. Saçımın tadı güzelmiş. İşte biz ona bineceğiz. Burada bir tane köy var. Köy. Bildiğimiz normal köy. Oraya gideceğiz. O yüzden ben de köylü kızı kombinimi yaptım. Önüme bakıyor. Araba da beni görüyor. Ben de arabayı görüyorum. Bu kadın çok agresif ama alıştık artık. Neyse. <laughs> İşte öyle yani. Ben ne diyecektim ki ya? Neyse hadi görüşürüz. Sığmaya çalıştık ama biraz sığamadık sanki. Biz arabayı bozduk. Evet. Şu görmüş olduğunuz arkadaşı az önce kullandım. Az önce kullandım hocam. Wow yani anlıyor musunuz? Wow yani çok heyecanlıyım. <laughs> Annemle kardeşimi de yolda bıraktık. <laughs> Şimdi onları almaya gidiyoruz. Bu bozulduğu için eve getirdik. Yarın tamirciye götüreceğiz falan filan. Herhalde 15-20 dakikaya falan köyde oluruz diye düşünüyorum. Sistem çok iyi. Durak yapmışlar ve sürgülü kapı var içinde. Böyle giriyorsun ve otobüsü burada bekliyorsun. Allah rızası için bak annemin yürüyüş şekline bakın. Bak ellerini arkada bağlamış. Ben buraların ohasıyım. Annem yorulduğu için onu parkta bıraktık. A101'e gidip atıştıracak bir şeyler alacağız. Ondan sonra parka geçip oturacağız. Araba dediğimde işte o küçük motor gördünüz zaten. Onu tamir ettirebilmek için bir tane tamirci aradık. İşte oraya kadar yürüdük, biraz uzun sürdü. Sonra geri dönerken annem yoruldu falan filan derken dinlenmeye karar verdik. Burada biraz atıştırıp eve döneceğiz. Sonra annem de işte akşam yemeğini falan hazırlayacak. Abur cuburları aldık, şöyle göstereyim.
Var bir tane işte kalıyoruz ya para vermeden.
Kahve falan da aldık.
Bakın Mokan.
Bizimkiler de orada oturuyorlar.
Ben ve Mokan. Çek.
Tövbe estağfurullah.
Al kalsın.
Hamza'nın sesi gitti.
Hayatım öyle değil şimdi yarın öbür gün bölüştürürken ne kalacak?
Amca bize bakıyor.
Bir yere 3 kişiye kalacak.
Diyor ki bunlar otobüs durağında ne yapıyor diyor.
Bu ne olacak?
Evet.
Burası otobüs durağı, kafe değil diyor. Ben de aynı şeyi anlamıyorlar ki.
Amcanın bize bakması çok normal.
Böyle ne olacak?
Ama biz halimizden memnunuz. Babam şimdi şey yapacak. O motorumsu şeyi.
Düzeltmeye çalışacak. Yapabildiği kadar. Sonra biz onu yarın kullanacağız falan. Bir de ben şimdi onu sürerken kimse söylemek aklıma gelmedi beni arkadan çekin diye ve kimsenin de aklına gelmemiş. O yüzden ben onu sürerken herhangi bir videom yok. Biraz üzgünüm bu konuda. Ben yardım ederim ya.
Konuşalım.
Hamza robot gibi konuşuyor. Çok tuhaf konuşuyor Hamza. Biraz acıyorum ona bu konu. <laughs> Ya bu da beni bozup duruyor. Ben de aynı şeyi söyledim zaten. Evet, şimdi markete gidiyoruz. Terliklerim çok güzel değiller mi? Sıcak olduğunu söyledikten 10 saniye sonra rüzgar esmeye başladı ve şu an biraz üşüyorum. Şoka gidiyorum. <laughs> Şoka gireceğim. Neyse, çok saçma bir espri. Peki çantam nasıl? Çok tatlı değil mi? Balkondan bana kalp yapıyor. Allah'ım. Aşırı çalışkan bir girl olduğum için tatilde de deneme analizi yapıyorum. Şimdi marketten geldim ve saçım hala düzelmedi bu arada. Tuhaf. Alıştım ben artık onun bu hallerine. Yemeğimizi yedik. Ondan sonra biraz Güldür Güldür falan izledik. Sonra biz Hamza'yla markete gittik. Biraz alışveriş yaptık. Abur cubur falan aldık. Sonra ben yine pijamalarımı giydim. Şimdi de okey oynayacağız. Ondan sonra yatacağız. İyi geceler. Dün akşam biraz kitap okuyup yattım. Videoda söylediğim gibi. Ondan sonra bu ışık. 8-9.30'da kalktım. 9.30'da kalktım. Kahvaltı yapmaya gideceğiz köye. Poğaça falan bir şeyler alacağız. Orada biraz dolaşacağız. Arabanın anahtarını kaybetmişler. Onu arıyorlar. Onları bekliyoruz. 90 saat arabanın anahtarını aradıktan sonra evin içinde bulamadık. Motorun yanında, motorun sepetinde, motorun bagajında, motorun önünde hiçbir yerde bulamadık.
İki blok gezdik.
Aynen, iki bloğu da gezdik.
İki apartman.
Bütün dairelerin zillerine bastık. Hiçbirisi görmemiş. Zaten boş olan, tutulmayan daha daireler var. Tutulanlardan kapıyı açmayanlar var. Burada olmayanlar var. Neyse, sonuç olarak anahtarı bulamadık. Biz de dedik ki bu işte bir hayır vardır.
Yürümeye başladık.
Kaç saat geçti? Saat kaç bu arada şu anda? Saat şu an 11. Yani biz yaklaşık yarım saattir. Aynen, yarım saat 40 dakika falandır arıyoruz yani ama bulamadık. Sonra dedik ki bu işte bir hayır vardır. Demek ki bilmememiz gerekiyormuş dedik. Sonra yürümeye karar verdik. Eve dönünce de tekrar bakacağız işte. Acaba evde bakmadığımız başka bir yer var mı falan diye.
Yoksa da kilidi kıracağız.
Aynen, yoksa kilidi kıracağız.
Sonra kilit alacağız. Arabanın anahtarının kopyasından çıkaracağız. Falan filan.
Hamza'nın sesini şu an duyuyor musunuz bilmiyorum ama işte bir sürü çözüm yolu anlattı. <laughs> Şimdi ben açım, o yüzden köye gidelim artık, yani bir şeyler yiyelim.
Biz oturuyorduk. Sonra bir tane kedi geldi. Hamza'nın üstüne çıktı. Ondan sonra biz kedinin aç olduğunu fark ettik. Sonra annemle Hamza da işte şey yaptılar. Arkadan yönlendiriliyorum sola geç diye. Ne yaptılar ya? Ha, mama aldılar. Kör oldum birazcık da. Biz onu beklerken kediyi yanımıza tutmaya çalışıyoruz falan. Kedi gidiyor, kediyi geri getiriyoruz. Böyle tuhaf şeyler yaşadık. Ondan sonra annem babayla birlikte gelirken kedi annemin üstüne atladı. Çok acıklı bir andı gerçekten. Duygusal bir andı bu arada. Şakasız. Kedi o kadar şey bağırıyordu ki yani böyle sanki can çekişiyormuş gibiydi. O mamanın kokusunu aldığında böyle içim gitti yani. Çok kötüydü.
Not düşüyorum, ağladı.
Arabanın kilidinin anahtarını bulamadık. <laughs> Eğer bulursak inşallah İskeleye gideriz belki.
Yarın sabaha kadar getirmezlerse kilidi kıracağım.
Bir şey konuşuyorum ya. Eğer bulursak arabanın anahtarını belki iskeleye gideriz. O da belki yani. İşte şimdilik bu kadar. Eve doğru yürüyoruz yine aynı yoldan. Şöyle göstereyim. Bizimkiler binanın arkasından dolaşarak binaya girmeye karar verdiler. Fakat ben oradan gitmem. Çünkü orası toprak yol ve ben zaten böceklerden korktuğum için. O yüzden kendimi oraya atmam yani. Şimdi onlarla orada buluşacağız. Şimdi öncelikle saçımı şekle sokmayı başaramadım. Çok saçma duruyor şu an ama konumuz bu değil. Biz iskeleye gitmeye karar verdik. Orada biraz dolaşacağız, gezeceğiz falan. Motorun <laughs> kilidinin anahtarını bulamadığımız için kilidi kırdık. Bir köyden giden yol var, bir de aşağıdan giden yol var. Biz de köyden aşağıdan giden yoldan gideceğiz. Bazı sıkıntılı <laughs> yolculuklardan sonra bazı sıkıntı olmadı, bir dakika. Bir sıkıntılı bir yolculuktan sonra...
Hayatım biz zincir alacak mıyız?
Sıkıntılı bir yolculuktan sonra iskeleye gelmiş bulunmaktayız. Biraz burada yürüyeceğiz falan filan. Yolu gösteremedim o ağaçlık kısımları çünkü <laughs> arkaya iki kişi sığmaya çalışıyorduk minnacık yere ve sığamıyorduk. O yüzden oraları çekemedim. Yapacak bir şey yok artık. Kaderinize razı geleceksiniz.
Ha bak burada boş yer var.
Az önce çok çok tuhaf bir şey gördüm.
Azıcık oturalım.
Hayatımda gördüğüm en tuhaf şey olabilir. <laughs> Yüzerken sigara içen bir adam gördüm. Bir insan niye yüzerken sigara içer ki? <laughs>
Rekora gidiyor.
İşte güzellik. Bırakayım nereye gideceksin? <laughs> Doğrudur.
Sen beni mi çekiyorsun?
Sanki biraz. İyi yaşa anne. Yemek falan yedik. Akşam yemeğinde de böyle kahvaltılık falan bir şeyler yedik. Evde bir şey yoktu çünkü. Ne yedik? Bir şeyler daha yedik ya. Çikolatalı bir şeyler yedik. Sonra şey yaptık. Oturduk biraz. Birazdan duşa gireceğim. Yarın da son günümüz. Bugün Perşembe. Yarın Cuma. Sonra Cumartesi gidiyoruz zaten. Duştan sonra da yine pijamalarımı giyip muhtemelen kitap okurum, uyurum diye düşünüyorum. Günaydın. Bana tuhaf tuhaf bakıyorlar.
3350 kere.
Size de günaydın. Buradaki son günümüz ve ben 3. köylü kızı kombinimle. Bu da ilk gün giydiğimin mavisi. Bunu buldum ve giydim. Artık saçımla uğraşmayı bıraktım çünkü kendisini kontrol edemiyorum. Gördüğünüz gibi dağınık bir şekilde. Dondurma alacağım falan. Bir de çubuk kraker alayım. Çünkü yarın İstanbul'a dönüyoruz. Sabahın köründe kalkıp hazırlanıp evi toplayıp bulduğumuz gibi bırakıp sonra yola çıkmamız lazım. O yüzden kahvaltı yapacak vaktimiz olmayacak ve yolda midemiz bulanırsa çubuk kraker yemeyi düşünüyoruz. Sahile inmeye karar verdik. Biraz yürürüz, açılırız falan <laughs> diye. Burada bir tane köpek var, bana bakıyor. Sanırım beni yiyecek ama annemize sakız verdi, onu çiğniyoruz. <laughs> Bu kadar. Olay bu. Biraz tuhaf yollardan iniliyor ama burası biraz toprak, taşlık. Ben de terlikle çıktım.
Köpek hala sana bakıyor.
Biraz <laughs> rüküş bir vaziyette çıktım ama rahat yani sonuç olarak.
I'm sitting here wondering
Az önce ben anneme yol tarif ediyordum, tamam mı? Sonra annem de dedi ki
Şunlar kurbağa mı?
Hani? Uçanlar mı?
Sesli dinle.
Ha? <laughs> Neyse ben şimdi hikayeme devam edeyim. İşte ben anneme yolu tarif ediyordum. Anneme diyorum ki anne diyorum denizi soluna al diyorum, tamam mı? Annem <laughs> de diyor ki ama diyor deniz diyor sağımda diyor, nasıl bütün denizi soluma alıyor?
Şu binanın duruşu.
Ben diyorum ki anne diyorum kendini çevirsin. <laughs> Ezan okunuyor bu iman gücüyle, evet iman gücüyle geçiyor.
Oturtamadım.
İman gücü. <laughs>
Oturtamadım.
Ho. Bence gayet başarılı dostum. Biz eve geldik iskeleden, son akşamımız ve saçımın falan haline bakın. Motorla geliyorduk, daha çok rüzgar esiyordu ve şu an saçım berbat durumda yani. Çok kötü gözüküyorum. Şimdi evi falan toplayacağız. Çünkü yarın gideceğiz yani, böyle dağınık bırakmayalım. Her şey hazır bir şekilde yatacağız. Sabah sadece üstümüzü değiştirip evden çıkacağız, bu kadar. Herkese günaydın. Şimdi İstanbul için yola çıktık ve buradaki maceramız sona erdi. <sighs> Güzeldi. Güzel anlar biriktirdiğimizi düşünüyorum. Bu hep hatırlayacağım bir tatil olacak. Zaten hatırlamam mümkün değil çünkü videosu. <laughs> Burada da kapatayım işte. Hadi Allah'a emanet olun.